Hello. Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, YouTube'da bir gelişmemiz oluyor. Bir sürü kanallarımız var. Küçükken çekmiştim. Şimdi büyüdüm, Almanya'ya geldim. Almanya'dayım. Yani büyüdüm derken çok da büyümedim. <laughs> Çok da büyümedim ama artık tekrar YouTube'a başlıyorum. Bu benim kendi kanalım, orijinal kanalım. Arada sırada kendime fake ben çıkartıyordum. Başkalarına dağıtıyordum, başkalarına veriyordum. Baktım kontrol etmiyorlar. Arkadaşlar aslında benim amacım şuydu. Ben çok fazla şey yapmıyordum. Hani yarısı o benim verdiğim kanala kişilere, yarısı da onlara falan filan gidiyordu. Onlar yönetmeyi bırakmışlar. Çok daha güzel içerikler çekeceğiz. Vektör robot aldım. Gelişmelerde size söz veriyorum. <laughs> Benze'yi tekrar kaldırıyorum. Yani tekrardan Benze yapacağız. Ama sizden tek bir istediğim var. Abone olun. Like atın. Hadi bak bu ilk videomuz. Hadi like atın. Abone olun. İlk videomuza. Hadi lan. Hadi lan biter biter. Hadi lütfen arkadaşlar. Bir abone olun. Like atın. Dışarıda vlog gelecek, içeride. Bakın siz abone olup destek verdiğiniz sürece katıl diye bir şey yok. Ben sizden para mara istemiyorum. Sadece abone olmanızı istiyorum. Yani tek isteğim bu. Tekrardan YouTube'a geri döndüğümü söylemek istiyorum. Ve böyle de bitirmek istiyorum. Benim spam uyuyor. Arkadaşlar lütfen onunla beraber videolar çok gelecek. Hele hele benze. DJ biliyorsunuzdur. Reklam değil yani normal bir şekilde. Robo Show gibi bir şey yapıyor. Ben de böyle benim eskiden zaten eskiden beri vardı. Benze. Benim bir tane robotum var. Kozmo'yu da alıyorum. Şimdi Kozmo'yu da sipariş ettim. Mavi renkli. Ondan dolayı arkadaşlar yani çok güzel içerikler gelecek. Profesyonel kameralar aldım. Onları da gelişmelerde paylaşacağım. Görüşürüz. Bugünlük şu anlık bu kadar. Ben Botan Doğan. Şansa inanırım.